Babacığım ben kendi babamı istiyorum. Sen benim babam değilsin.
Yeter be, ben senin babanım, anladın mı? Bana baba diyeceksin artık, baba diyeceksin.
Ali çocuğa kötü davranma hayatım. O bizim bebeğimiz.
Yeter be, ben bu veletle mi uğraşacağım artık? Yeter, bana baba diyorsa desin, yoksa öldüreceğim onu.
<laughs> Babamı istiyorum. Benim babam sen değilsin.
Ulan bücür, sen şimdi görürsün lan. Demek babam ben değilim ha. Ulan ben seni şimdi.
Ali dur yapma, o da bebek.
Al ulan sen, al ulan. Demek bana baba demezsin öyle mi? Al bakalım. Al al.
<laughs> Ben babamı istiyorum. Sen beni dövüyorsun. <laughs>
Ali sana inanamıyorum. Küçücük bebeği nasıl döversin sen?
Yeter be, bunun hesabını sen de vereceksin. Bu benim bebeğim değil. Benim bebeğim değil bu. Arda'nın bebeği.
Artık seni tanıyamıyorum Ali. Seninle birlikte olmak istemiyorum.
Ne? Benden ayrılacaksın öyle mi? Ulan sen benden nasıl ayrılırsın? Sana bunun hesabını soracağım.
Böyle kötü biri olmaya devam edersen senden ayrılırım. Anladın mı beni? Ben odama çıkıyorum Ali.
Bana bak, seninle daha işimiz bitmedi. Geri gel buraya çabuk.
Allah'ım ya Rabbim ya, ne oluyor bana böyle? Ne oluyor? Benim bu adamla ne işim var? O çok kötü birisi. Arda'yı çok özledim.
Arda oğlum, o elindeki silah ne? Kafayı mı yedin sen?
Çekil önümden Rüzgar, elimden bir kaza çıkacak bak. Ben gideceğim, bebeğimi kurtaracağım. Elif'i de geri alacağım.
Arda yapma kardeşim, değmez ya. Onca yıl hapislerde çürürsün. Ne olur bırak şu silahı.
Hayır, gideceğim o Ali'yi öldüreceğim. Elif'i ve bebeğimi geri alacağım. O benim yuvamı yıktı.
Arkadaşlar her beğeni bu kötü çocuğa bir tokat. Arda ve Rüzgar'ın bu kötü çocuğu yenmesini istiyorsanız hemen abone olun. Videoya like atın ve onlara destek olalım.
Kimse benim yuvamı yıkamaz. Ben göstereceğim o Ali'ye, göstereceğim. Son duasını edecek o.
Arda dur oğlum ya, dur ya. Kafayı mı yedin sen, ne yapıyorsun?
Bana bak Rüzgar, çekil önümden yoksa elimden bir kaza çıkacak bak, gümbürtüye gidersin.
Allah'ım ya Rabbim ya, kafayı yedi bu Arda.
Ali çık dışarı, çık dışarı diyorum sana. Öldüreceğim seni, çık dışarı.
Arda yapma kardeşim, yakma kendini ya, hapislerde çürüyeceksin.
Elif'i de bebeğimi de kurtaracağım. Çık dışarı Ali, çık dışarı. Çık dışarı, geberteceğim seni, geberteceğim. Çık diyorum. Gebertirim seni, çık. Elif'i de bebeğimi de alıp gideceğim buradan. Çık dışarı.
Allah kahretsin, ne oluyor böyle? Bu sesler de nereden geliyor?
Yaşasın, bu aşağıdan gelen Arda'nın sesi. Arda geliyorum aşkım. Bekle beni aşkım, geliyorum.
Hayır Elif, dur diyorum sana, dur.
Son kez söylüyorum, çıkın dışarı, çıkın.
Arda aşkım dur, benim ateş etme.
He Elif, normale dönmüşsün sonunda. İksirin etkisi geçmiş.
Evet Arda, bak eski halime geri döndüm. İksirin etkisi geçti sonunda.
Biliyordum eninde sonunda iksirin etkisi geçecekti. Seni çok seviyorum aşkım, gel yanıma.
Hey bana bakın, sakın yaklaşma ona. Duydun mu beni? Yoksa bu çocuğu deşerim, anladınız mı?
Babacığım kurtar beni.
Bana bak, çabuk bırak çocuğumu. Elinde bıçak var ya, çabuk bırak.
Asıl sen Elif'i bırakacaksın, yoksa bu çocuğu mahvederim, anladınız mı beni? Bir adım daha atmayın.
Ali ne yapıyorsun sen? O da küçücük bir çocuk. Elinde bıçakla ne Yaptığını sanıyorsun?
Aynen öyle Ali. Elindeki bıçağı ve çocuğu çabuk yere bırak. O benim çocuğum.
Hayır, sizi son kez uyarıyorum. Eğer Elif geri gelmezse bu çocuğu öldüreceğim. Anladınız mı? Öldüreceğim.
Hayır Ali, bırak çocuğumuzu.
Bırak çocuğumuzu yoksa ben seni öldüreceğim. Elimde silah var, görmüyor musun?
Benim elimde de bıçak var. Bu çocuğu keserim. Allah çarpsın keserim.
Hayır ya, olamaz ya, olamaz.
Elif bana bak, 3 saniye içinde buraya geri gelmezsen bu çocuğu öldüreceğim. Anladın mı?
Tamam Ali, doğru, öldürme bebeği. Ne olur geri geleceğim, tamam.
Elif aşkım hayır gitme. İksirin etkisi de geçti. Lütfen aşkım benimle kal.
Gitmem lazım Arda. Eğer gitmezsem bebeği öldürecek.
Çabuk seçiminizi yapın. Elif geri mi gelecek yoksa bu bebeği öldüreyim mi?
Hayır Ali, bebeğe zarar verme. Tamam, geri dönüyorum.
Güzel, aferin, geç bakalım eve.
Gitmek zorundayım Arda. Özür dilerim aşkım, özür dilerim.
Aferin, hepiniz sözümü dinleyeceksiniz.
Ulan geberteceğim seni. Kız arkadaşımı, bebeğimi, her şeyimi elimden aldın sen benim. Öldüreceğim seni.
Bana bak, sakın tetiği çekeyim deme, yoksa bebeğin ölür.
Arda kardeşim indir silahını. Küçücük bebeğe zarar verecek yoksa bu psikopat.
Nasıl olur ama Elif, olamaz canım oğlum.
Babacığım canım acıyor. <laughs>
Beni iyi dinle Arda. Eğer bebeğini seviyorsan, ona zarar gelmesini istemiyorsan bizden uzak duracaksın. Anladın mı? Elif benim karım olacak.
Hayır olamaz, Allah'ım yardım et bana.
Seni bu saatten sonra kimse kurtaramaz. Anladın mı beni?
Arda gel kardeşim gidelim buradan, bebeğe zarar verecek yoksa, indir silahını.
Allah kahretsin, tamam indiriyorum silahımı. Bebeğime zarar verme lütfen.
Aferin sana. Sözümü dinlersen kimse zarar görmez.
Tamam bak indirdim silahımı, ne olur bebeğe zarar verme. Elif'e de bebeğime de zarar verme lütfen, yalvarırım sana.
Aferin. Şimdi buradan uzaklaş. Bir daha da sakın gelme. Eğer buraya geri gelirsen Elif'i de bu bebeği de öldürürüm.
Babacığım kurtar beni lütfen babacığım.
Canım oğlum merak etme oğlum, anneni de seni de bu psikopatın elinden alacağım ben, merak etmeyin siz.
Kaybol buradan yoksa bebeği keserim.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Arda dur kardeşim, beni de bekle.
Allah belanı versin Ali. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum.
<laughs> Anneciğim ben babamı istiyorum. <laughs>
Yeter be, size çok yüz verdik, tepemize çıktınız artık. Bundan sonra hep dayak, hep dayak.
Allah senin belanı versin Ali. Bırak bizi gidelim işte. Ben Arda'yı seviyorum.
Ben babamı istiyorum, bırak bizi.
Hadi be oradan, sen hiçbir yere gidemeyeceksin, anladın mı? Sen benim sevgilim olacaksın. İster seve seve ister zorla.
Adi herif, bırak bizi.
Yettiniz artık be, geçin bakayım siz şöyle, geçin şöyle geçin. Girin bakayım şuradaki odaya, girin diyorum.
Tamam, ne olur zarar verme bize. Giriyoruz odaya, bekle. Aa, ne yapacağız biz bu tuvalette? Çıkart bizi buradan.
Akıllanana kadar buradan çıkmak yok, anladınız mı? Şimdi sizi buraya kilitleyeceğim. Adam olana kadar çıkmak yok size, hadi bakalım.
Allah kahretsin, bizi banyoya kilitledi.
Anneciğim gidelim buradan. Ben bu adamı sevmiyorum.
Çıkart bizi buradan, çıkart. Allah kahretsin, kilitlemiş kapıyı.
Ya çıkartmıyor bizi ya.
Anneciğim ne yapacağız biz burada? Gidelim buradan. <laughs>
Merak etme oğlum, çıkacağız buradan. Cep telefonum yanımdaydı. Şimdi bu telefonla Arda'yı arayacağım.
Ara anneciğim, babam kurtarsın bizi. <laughs>
Şarjım çok az ama çalıyor.
Alo buyurun, kimi aramıştınız?
Arda kim aramış oğlum?
Alo Arda, benim Elif aşkım.
Alo Elif, sen misin aşkım? Canım aşkım, neredesin?
Arda bizi kurtarman lazım. Ali bizi tuvalete kilitledi.
Ne? Tuvalete mi kilitledi? Ulan ben ona gösteririm gününü. Merak etme Elif, ben oraya gelip sizi kurtaracağım şimdi.
Tamam aşkım, ne olur elini çabuk tut. Daha fazla dayanamayacağız.
Tamamdır aşkım, siz hiç merak etmeyin. Sizi o psikopatın elinden kurtaracağım.
Arda kim aradı oğlum söylesene, Elif miydi arayan?
Evet Rüzgar, Elif beni aradı, yardım istedi. O kötü Ali var ya, onları tuvalete kilitlemiş.
Ne, onları tuvalete mi kilitlemiş? Güzel, bu bizim işimize yarayabilir Arda.
Nasıl işimize yarayacak Rüzgar, anlamadım.
Çok basit oğlum, şu anda tuvalette değiller mi? Tuvaletin camından girip onları kurtarabiliriz.
Doğru söylüyorsun Rüzgar, hadi hiç vakit kaybetmeyelim, yürü kardeşim.
Tamamdır Arda, hadi gidelim, çabuk ol kardeşim, koş.
Anneciğim babam gelecek mi? Kurtaracak mı bizi?
Evet oğlum, merak etme. Babam birazdan gelip kurtaracak bizi.
İşte geldik Rüzgar, işte geldik. İşte banyonun penceresi burası olmalı. Onları bu pencereden kurtaracağız Rüzgar.
Ama yine de bir doğru pencere olduğundan emin olalım yani Arda, sen bir tırmanıp bak.
Tamam der, ben bir tırmanıp bakayım. Ne de olsa örümcek güçlerim hala yerinde. Tamam der, tırmanıp bakıyorum şimdi onlara. He, şöyle bir bakalım.
Oradalar mı Arda, görebildin mi bir şey?
İşte oradalar, gördüm onları. Elif aşkım buraya bak, penceredeyim aşkım.
Arda aşkım, geleceğini biliyordum.
Babacığım kurtar bizi buradan lütfen.
Merak etmeyin canım ailem, sizi buradan kurtaracağım şimdi. Bekleyin, duvarı kıracağım.
Lan bunlar içeride kiminle konuşuyor kendi kendine? Alo! İçeride vızır vızır kiminle konuşuyorsunuz bakayım siz?
Eyvah Ali!
Size diyorum, siz orada ne işler çeviriyorsunuz? Alo!
Hiçbir şey yapmıyoruz Ali, hiçbir şey yapmıyoruz.
Lan Allah kahretsin, kapı sıkışmış, açılmıyor bir türlü.
Arda çabuk ol, Ali her şeyi anladı, buraya geliyor.
Tamamdır ailem, merak etmeyin, sizi almadan hiçbir yere gitmem. Kurtaracağım sizi canım ailem, bekleyin beni, kurtaracağım. Şurayı da kıralım şöyle, gelin canım ailem, kurtaracağım sizi. Hadi çıkın dışarı.
Geliyoruz aşkım, geliyoruz. Hadi gidelim buradan.
Yeter be, ne yapıyorsunuz siz orada? Kırıyorum kapıyı.
Hadi canım ailem, koşun koşun, kaçalım buradan, koşun.
Allah kahretsin, nerede bunlar? Kaçmışlar.
Arda aşkım, bizi kurtardın. Çok teşekkür ederim.
Ne demek hayatım ya, sizi o psikopatın elinde bırakır mıydım ben hiç? Sürekli sizi kurtarmaya çalıştım aşkım.
Arda, iksirin etkisiyle öyle davrandım sana. Ben Aslında seni çok seviyorum. Özür dilerim aşkım.
Biliyorum Elif, biliyorum. Ben seni tanıyorum yani. İksirin etkisi yüzünden kötü Elif olmuştun. Ama artık iksirin etkisi bitti. İyi oldu.
Yine de sana öyle davranmamam gerekirdi Arda. Çok özür dilerim aşkım.
Önemli değil Elif. Artık hiçbir şekilde iksir falan içmek yok, tamam mı?
Bundan sonra bilmediğim hiçbir şeyi içmem Arda. Merak etme aşkım.
Yaşasın babacığım, sana kavuştuk. Seni çok seviyorum.
Vay be, tekrardan eski günlerdeki gibi mutlu ailenize geri döndünüz yani. Tebrik ederim Arda, Elif.
Artık bizi ölüm bile ayıramaz Arda.
Siz hiç merak etmeyin. Ben olduğum sürece ve sizin yanınızda olduğum sürece kimse sizin kılınıza bile dokunamaz.
Arda aşkım, artık kurtulduğumuza göre çocuğumuza bir isim vermemiz lazım.
Evet babacığım, benim adım ne olacak?
Doğru ya, kargaşanın arasında çocuğa isim vermeyi unuttuk. Ne koysak acaba?
Bilmiyorum ki, takipçilerimize mi sorsak?
Doğru, güzel fikir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Elif'le benim yeni bebeğimiz oldu. Sizce onun adını ne koyalım? Yorumlara yazın. En çok like alan yoruma koyacağız. Şu tatlı bebeğe baksanız arkadaşlar, aynı bana benziyor. Sizce bu bebeğin adı ne olsun? Herkes yorumlara koymamızı istediği ismi yazsın bakalım.